Baksanıza şu güzelliğe. Melek gibi. Gel buraya. Selamlar. İlk videomdaki o acemiliğime rağmen beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler. Gördüğünüz gibi karakterimiz prenses gibi görünüyor ama içi tam bir felaket. Kanalımız daha bebek adımlarında. Eğer videoyu izlerken yüzünüzde küçücük bir tebessüm olursa abone olup yorum bırakarak bu heyecanıma ortak olabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Benim için çok değerlisiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi Inzoi'de üç farklı şehir var. Benim oynadığım şehir İzmir'imsi. Yani Ege kıyıları tarzında bir yer. Güzel, keyifli. Burayı göstereceğim kısaca. Havuzun güzelliği. Biraz gezelim dışarıda. Oyunda yüzmek çok keyifli aslında. Yüzebilirdik de. Biz bir bot alalım. Öyle. Öf be, manzaraya bak. Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Terk edilmiş ada varmış burada. Aha, kim kalıyor ki burada? Oo, bu ne? Ne buldun kız? Hmm, klasik bir taş bulduk. Ona rağmen çok mutluyuz. Çok değişik. Ne o? Yunus mu? Aa, Yunus. Yunuslara bakın. Çok mutluyum şu an. Yunuslarla birlikte yüzüyorum. Ya çok güzel görünüyor. Ya.
<gasps> Sen nereden çıktın? Bizi yer mi? Yer mi? Az önce yunuslar vardı şimdi. Bir şey olmaz ya. Şey gibi oldu. Pitbull sahibi. Oynamak istiyor ablası. Ama çok güzel. Ne yapıyor şu an? Nefes tutma şeyi.
Oh, oh.
Aa! Öldük. Köpek balıkları öldürüyormuş. Yani oyunun içinde bir şey yapmıyorlardı ama. Pet gently. Aman da aman aman.
Aw.
Bebek.
Hmm. Mayolo.
Hello. Kasaba halkına bakalım. Kitap mı okuyorsun canım? Adı ne? Bir şey sorduk. Bastı gitti bizi görünce. Biraz bakalım etrafa. Aa, A T M. Üzgünüm. Paraya ihtiyacımız var. Bunu yapmak zorundayız. Hiç paramız yok. Yapabildik mi? Yapamadık mı?
Bondus. Ah.
E, ne olacak? Ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Ben kontrol ettim az önce. Polis bey. Az önce ben kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Yanlış haber. Yanlış haber. Evet bak. Kavga etmeyin. Ben örnek bir vatandaşım. Ha? Polis polisi tutukladı. <laughs> Polis polisi tutukladı. <laughs> Polis hack yaptı. <laughs> Bug'dan dolayı. <laughs> Benim yerime <laughs> polisi tutukladı. Çok iyi. <laughs> Hack yapalım. <laughs> Biz devam edelim. Biz yapalım, başkaları tutuklansın.
Oh. Ah.
Ee, yapamadım mı gene?
Oh.
Ya avanak mısın kızım ya?
Ah. Ah.
Oh.
Oh.
Yakalandık. Eyvah.
Suzaherna. Pipoli.
Niye kızıyorsun?
Maroden.
Hayır.
Ah.
Ne kadar melek gibiyiz ama. Ya melek gibiyiz. Bize nasıl kıyarsın? Ne oldu şimdi? Tuvaletin gelmiş, git hadi. Ne oldu? Tribe girdi. Çok güzeliz bence. Bence bize kıyamadın.
Eyvah. Polisi çağırmış. Vay ispiyoncu. Hemen polisi mi çağırdın? Şurada iki dakika sana... Polis kafayı yedi ya. Polis ne yapıyor? Vazgeçiyorlar. Benim güzelliğimi görünce vazgeçiyor. Bak çok güzelmiş deyip vazgeçiyorlar.
Lito.
Gel hadi bir daha.
Judesa, Lumonaruti.
Dur kapatayım da.
Maya Maya. Chabu.
Bayağı bir sohbet ediyoruz. Polisler orada kafayı yiyor.
Rafi Bazu.
<laughs> Polisler orada kafayı yiyor. <laughs> Biz burada sohbet ediyoruz.
Mayanti.
Ee, senin bir arsa vardı. Sattın mı onu? Ne yaptın? <laughs>
Oh, Suzabin.
Eyvah. Affetmedi herhalde.
Holy.
Ya. Ya.
Oh.
Ne oldu şimdi? Mapusa mı düştük? Gene düştük mapusa.
Mm.
Ne yapacağız şimdi? Gel buraya. Gel buraya. Burası benim diyorum. Hayır. Uf, fena yedik. Fena yedik. Bir tane patlat kız. Kız bir tane patlat. Yok, dayak yedik ya. Gel rövanş. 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 Of, fena yedik gene. Gene fena yedik. Nasıl keyif aldı gerizekalıya bak. Kadın dövmek çok hoşuna gitti. Sen king falan filan değilsin ya. Çömez dedi bize. Dövdük. Sonunda dövdük. Gardiyan çağıramıyoruz mu? Bunu kullanalım. Biraz etrafı süpürelim. Bu dangalak işini yaparken biz de bunu yapalım.
Ah, Savanya.
Nasıl hoşuna gitti manyağın. Ya bizimki temizliği seviyor bu arada. Duş da alamıyorum. Duş da yok. Hiçbir şey yok. Ne yapacağız burada? Siz hiç İsviçre'nin hapishanesini gördünüz mü beyefendi? Şş, gardiyan bey. Officer. Officer. İsviçre'yi hiç duydunuz mu? Biraz özenin özenin. Beni buraya atacağınıza. <laughs> Açlıktan öleceğim. E ne olacak şimdi? Kıyamam sana, nasıl nom nom yiyor. Eve gidince sana güzel bir duş aldırayım.
Ne bereketli yemekmiş. Bir taneden on tane çıktı yemin ederim. <laughs>
Two thousand years later.
Abi yeter. Ha, çıktık ya. Oh, özgürlük. Terk ediyorum bu Ege kasabasını. Kredimi ödeyip gideceğim buradan. Evet Meleksu. Yeni bir hayat. Yeni bir hayata başlayacağız. Meleksu.
Tostavania Zandorning, Enes Van Doramine, Enes Van Doramine.
Evet. Kore'mize geldik. Evet, paramız yok. Daha yeni geldik. Yepyeni bir hayata başlayacağız. Yepyeni bir hayata başlayacağız diye her şeyi sattık geldik. Şöyle bir arsamız var ama paramız yok. Yakınlarda evi olan biri var mı ki? Gideyim. Kanki olurum belki onunla. Sen de mi açlıktan ölüyorsun? Benimle oynasana kediş. Moralimi düzeltirsin hem belki biraz. Ya. Kediş benimle oyna. Ya. Merhaba çocuk. İzin verdin mi girmeme? Harbiden izin verdi. Şimdi. Teyze ne yapıyorsun? Teyze teyze. Bir yemeğinizi yerim artık. Evet. Vallahi otlakçı gibiyim ya. <laughs> Git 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 git. Dur şimdi. Kapıyı kilitleyebiliyoruz mu? Yok. Kapıyı çalabiliyoruz. Bir banyo yap. Arsızlığın böylesi. Oh, rahatladık valla. Hiç insanlar sormuyor bile sen ne yapıyorsun? Kimsin? Hiç. Hiç umurlarında değil. <laughs> Şimdi birazcık da uyuyalım. Yanına yatabilir miyim? Ben yabancı değilim sonuçta. Hı? Ha, yanı doluymuş. Kim bu? Kocası mı? Child. Ben de burada yatarım. Yatamıyor muyum? Gidelim. Başka biri yok mu ya?
Ah, ev var.
Oh, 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 oh,
Nak. Ne güzel evmiş. Ah. Oo, yakışıklı bir genç. Ya kalmama izin verir mi acaba?
oh.
O nasıl bir içeri girmeydi ya? Selam.
Sibosa Dazzle Bremilia.
Oh. Oh. <laughs> Abamu.
Ahum.
Ne haber?
Mafron Kobajimo.
Brimby.
Tante.
Gecenin dördünde ben geldim senin için.
Don.
Ya ben de hapse girdim işte.
Dosimosi.
Mimo
Kanzui.
Ya haksız yere hakkımı yediler, hapse girdim ben
Tangbu. Watanza.
Koi.
de, biliyor musun?
Nubi Dubi uh.
Dion.
İsmin ne senin?
Mm-hmm.
Netik Chum.
Yonte.
Silo?
Yonte.
Mm. Lavini Yuti.
Biliyor musun beni hapse attılar
Ah,
Dosimosi.
haksız yere.
Wana
Kanzui.
Senin de mi başına geldi?
Haruma.
Ya gelmedi mi?
Asui.
Hua.
Olsun.
Lava Brimo.
Sonuçta bu da bir şeydir yani.
Watangi.
Lo.
Mm-hmm. Kanabila.
Sueve.
Wuante Damima.
Saran vieva.
Namang?
Huh.
İyi anlaşıyoruz şu an ya.
Kacholi Mayoli.
Oh, Lavigni.
Mosi.
Çıplak <laughs> tipe bak.
Oh. Eh?
Oh, oh, oh.
Ah.
Mm.
Mm.
Yaptım bunu kız.
Ah.
Oh.
Madita.
Helal sana. <laughs>
Oh. Oh. Oh.
Evet. Ve aşık oldular.
Oh.
Teklif ediyorum. Hazır mısın? Benimle evlenir misin?
Osadani.
Justy.
Oh,
Bobby Boo.
Hadi evlen benimle.
Banabi.
Dormy.
Evlendik. <laughs> Çok iyi. Evet mi? Evet. Nişanlandık. Evet. Evleniyoruz.
Ba Muvel Nima.
Evlendik.
Ovresa Siller.
Kulumbaya Dadamai.
<laughs>
Huh.
Evlendik.
<laughs> Oh, oh. Jabila Durumi. <laughs> Oh.
Tek başına yaşayan birisini bulmak iyi geldi açıkçası. Sağ ol balım, hayatımızı kurtardın. Masum bebeğim benim. Evlendikten sonra geldim midye yiyor ya. Kıyamam. Çatalla yiyor midyeyi de. Olsun, ben seni böyle kabul ettim. Umarım izlerken en az benim kadar eğlenmişsinizdir. Kanalım daha çok yeni olduğu için bir sonraki videoda ne yapmamı istediğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Fikirleriniz benim için çok değerli. Videoyu beğenip abone olarak da bu aileye katılırsanız beni dünyanın en mutlu insanı yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.